Oyunlar geliştirilme sürecinde birçok konuda elden tekrar tekrar geçerler. Bazen bu güncellemeler cila gibi gelebiliyor oyunlara. Onların daha güzel görünmesini sağlayabiliyorlar. Ama şu an bahsedeceğimiz oyunda bu cilalanmanın öncesindeki görünümleri karakterlerin çok daha iyiymiş. Boşu boşuna bir cilalama olmuş. Yani daha kötü durmuş sanki. Devil May Cry serisinin ilk üç oyununu incelemiştik. Benim de ciddi ciddi çok geç oynamış olmama rağmen acayip bir şekilde hayranı olduğum bir oyun serisi olmayı başardı. Bu videoda Devil May Cry dört oyununu önce içerik sonra da hikaye olarak inceleyeceğiz. Şu an izlediğiniz görüntüler oyunun yayınlanan ilk oynanış fragmanından alınan görüntüler. Karakterler böyle görünmeden önce fragmanda izlediğimiz gibi görünüyorlardı. Karakterler açıkçası bana şu an gördüğümüz fragmandaki görüntüleri hem daha çekici hem de karakterlerin yapılarına daha uygunmuş gibi geldi. Mesela Dante. Fragmanda böyle görünürken oyunda böyle görünüyor. Nero fragmanda böyle görünürken oyunda böyle görünüyor. Trish fragmanda böyle görünürken oyunda böyle görünüyor. Yerim lan seni. Kyrie'nin fragmandaki hali oyundaki haline göre çok daha güzel bence. Ve tabii ki Lady. Fragmanda böyle <clears throat> Aa, şey e, ufak bir sıcak bastı. Evet, Lady fragmanda böyle görünürken oyunda böyle görünüyor. Lady her türlü taş ya. Yani kısacası ilk oynanış fragmanındaki halleri şu an en cilalı halinden daha güzelmiş bence. Oyun aslında bu şekilde çıkacakken daha sonra bazı şeyler yaşanıyor ve bu şekilde çıkıyor. Peki oyunun yapım aşamasındaki sıkıntılar neydi? Capcom Devil May Cry dördü sadece PlayStation üç oyun konsoluna çıkarmayı planlıyordu. Fakat gelişen teknoloji, yeni konsolların da piyasaya çıkışından bayağı bir önce duyurulmaya başlamaları ve tabii ki de D M C hayranlarının bu oyunları diğer platformlarda da oynamak istemeleri birçok kararın değişmesine sebebiyet verdi. Hani az önce oyunlarda cilalamak güzel ama bazı oyunlar olduğu gibi kalsa diyorduk ya. Ha işte orada bir duralım. Devil May Cry dört PlayStation üç için ilk duyurulduğunda ilk teaser şu şekildeydi. Burada gördüğümüz Dante aslında Devil May Cry dördün PlayStation üçe çıkacağında oynayacağımız Dante. Bence bayağı kötü. Açıkçası bu fragmanda gördüğüm Dante D M C serisi boyunca gördüğüm en kötü Dante'ydi. Allah'a şükür oyun böyle çıkmadı. Fakat oyunun geliştirilme sürecinde yayınlanacağı platformların da değişiklik göstermesi oyunun yayın tarihini erkene çekmesine sebep oldu. Ve bu sonuçta oyun hikaye konusunda yarım kaldı. Ama bu konuya videonun sonlarına doğru değineceğiz. Devil May Cry dört, Nero isimli yeni bir karakterin de hikayeye dahil olduğu ve oynanış olarak diğer oyunlara nazaran çok daha farklı mekanikler sunduğu bir oyun olmuş oyuncularına. Oyunda Dante ve Nero'yu ana hikaye boyunca kontrol edebiliyoruz.
Fakat farklı karakterler deneyimlemek istersek yine aynı hikayeyi bazı cutscene'ler olmadan Lady Trish ikilisi veya Vergil ile de oynayabiliyoruz. Devil May Cry bu konuda hem iyi hem de kötü adımlar atabiliyor. Yan karakterleri de oynama fırsatımız varken onları daha minik ve daha farklı küçük hikayelerde kontrol ederek daha keyifli dakikalar geçirebiliriz bence. Aynı hikaye üzerinde farklı karakterler oynamak öyle çok da çekici bir durum değil gibi. Sonuçta biliyorum karşıma çıkacak şeyi. Yalamış yutmuşum yani. Ha yalamayı seviyorsun yani. Terbiyesizlik yapma lan. Terbiyesiz adam. Hizmet veriyoruz burada. Devil May Cry dört bana Iris dediğim arkadaşım Nurgül'den hediye gelmişti. Hediyesi için teşekkür ediyorum. Devil May Cry dörtte bizi Nero karakteri dışında hub sisteminde de güzel bir değişiklik karşılıyor. Oyuna getirilen minimap karışık Devil May Cry haritalarında kaybolma olayını bayağı bir azaltıyor. Grafikler de bir o kadar göz alıcı. Özellikle de aksiyon sahnelerinde aksiyonun doyuruculuğu ve grafiklerin onu desteklemesi oyunu bayağı bir kaliteli yapıyor. Müzikler de gerçekten diğer D M C oyunlarına göre çok daha kaliteliydi. Az önce de değindiğim gibi aksiyon konusunda da dördüncü oyun çok ama çok doyurucu olabilmiş. Gerek bosslar gerek moblar savaş sırasında darbeyi alma konusunda başarılı iş çıkarmışlar. Yani vuruş hissiyatını boss ve moblarda dibine kadar hissedebiliyoruz Devil May Cry dörtte. Şimdi ana karakter üzerinde kontrol ettiğimiz iki karakter hakkında konuşalım. Oyuna Nero ile başlıyoruz. Nero güç olarak gerçekten D M C evrenine yakışan bir karakter olmuş. Zaten beşinci oyunu oynayan arkadaşlar veya bunu bitirip beşinci oyuna geçecek arkadaşlar Nero'nun hikayedeki yerini anladıklarında büyük bir şaşkınlık yaşayacaklar. Hatta size benim yaşadığım şaşkınlığı göstereyim ama spoiler yememek için hemen videonun şuradaki dakikasına geçin. Videoyu durdurup o dakikaya geçmeniz için birkaç saniye bekliyorum. bir, iki, üç, e geç artık.
Nero benim oğlum.
Ne? Ananı.
Bak yine acıyor sol yanım.
Nero kontrol olarak çok güçlü olsa da bu oyunda bir tık ağır kalan bir karakter olmuş. Yani bana göre öyle. Çünkü bu oyunda ve önceki oyunlarda Dante'nin atılgan stillerini kullanmaya alıştığım için Nero ne kadar güçlü olsa da bana göre yavaş kaldığından dolayı beni çok memnun edemedi. Fakat bu tarz hack and slash oyunlarında güce önem verenlerin gayet beğenebileceği bir oyun olabiliyor Devil May Cry dört Nero ile beraber. Dante ise önceki D M C oyunlarında olduğu gibi hem çok güçlü hem de daha seri bir oynanışa sahip. Bu oyunda da Dante beni yine etkilemeyi başarsa da bu oyun üzerinde yolunda gitmeyen şeyler Dante'yi kontrol etmeye başladığımızda gün yüzüne çıkmışlardı. Hikayenin yarım kalmasını Dante'yi Nero ile geçtiğimiz yerlerden geri döndürerek kapatmaya çalışmışlar. Bunun yanı sıra kestiğimiz bosslar ve slotlar daha çok Nero'ya göre dizayn edildiği için Dante'yi kontrol ederken biraz zorlanabiliyoruz. Devil May Cry dört genel olarak böyle bir oyundu. Memnun kaldım mı?
Evet kaldım. Peki ya daha iyi olabilir miydi? Evet olabilirdi. Ama dediğim gibi zaten iyi bir oyun olmayı başarmış. Yani daha iyi olabilirdi ama kötü bir oyunda olmamış. O zaman şimdi Devil May Cry dördün hikayesine bakalım. Oyunu oynayacak arkadaşlar ve oyun hakkında spoiler yemek istemeyen arkadaşlar videoyu buradan itibaren izlemeyi bırakabilirler. Çünkü buradan itibaren oyunun bütün hikayesine değineceğim. Devil May Cry dördün hikayesi. Serinin hem kronolojiye hem de sıralamaya göre dördüncü oyunu Dante'nin dükkanında başlamıyor. Bu sefer oyunda yepyeni bir karakter var ve kendisinin adı Nero. Dante'siz Devil May Cry olmaz dediğinizi duyuyorum. Bence de olmaz. Ve bu oyunda Dante de var. Hatta Lady ve Trish'in de serinin dördüncü oyununda karşımıza çıktığını bilmek bu karakterlere alışmış ve benimsemiş olanlar, yani benim gibi düşünenler için güzel bir haber. Oyunun ilk yarısında Nero'yu oynarken sonradan Dante'ye geçiyoruz. Nero, tanrıları olarak Sparta'ya tapan, kutsal şövalyelerin oluşturduğu, kılıç tarikatının da kurulu olduğu Fortuna Adası'nda yaşayan bir genç. Oyunun başında Nero'yu opera binasına koştururken görüyoruz. Çünkü seremoni başlamak üzere. Seremoninin açılışında Nero'nun sevgilisi Kairi söylediği bir şarkıyla yapıyor. Şarkıyı söylerken gözü Nero'nun oturması gereken yere kayıyor. Ama Nero o sırada dışarıda iblis şişlemekle meşgul. Nero tam şarkı biterken binaya ulaşıyor ve Kairi ile bir araya geliyorlar. Sahneye çıkan tarikatın baş rahibi Sanctus herkesi doğaya katılmaya davet ediyor. Sıkılan Nero da tam dışarı çıkmaya hazırlanırken sağ kolu parlamaya başlıyor. Bu tehlike var demek. İşte tam o anda ekrana Dante giriyor ve Santus'u öldürüyor. Ne güzel girdim be ustam. Kairi'nin tehlikede olduğunu düşünen Nero hemen Dante'ye saldırıyor. Bu dövüş esnasında Nero'nun sağ kolu yani Devil Bringer canlanıyor ve Dante'yi Sparta heykeline çiviliyor. Nero kolunun tamamen değişmesine neden olan bu şeytani gücün o zamana kadar farkında olmadığı için şaşırıyor tabii ki. Daha da şaşırdığı ise Dante'ye bir şey olmaması. Dante göğsündeki kılıcı çıkarınca Nero ona sen insan değilsin değil mi diye soruyor. Dante ise sen ve ben aynıyız cevabını veriyor. Dante Nero'nun diğerlerinden farklı olduğunu söylüyor ve bizi kafamızdaki soru işaretleriyle bırakıyor. Çünkü Nero'nun kim olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? <laughs> Nero'nun görevi Dante'yi yakalamak ve tarikat şövalyelerinin lideri aynı zamanda Kairi'nin erkek kardeşi olan Credo'ya suçları için hesap vermesini sağlamak. Opera binasından çıktığımızda da sorunlar peşimizi bırakmıyor. İblislerle savaşırken Kairi ile ayrı düşüyoruz. Tarikatın yeni üyelerinden Gloria ile buluşmak üzere Fortuna Kalesi'ne giderken yeni şeyler de öğreniyoruz. Mesela en önemli bilgi Sanctus'un içine iblis ruhu girmiş oldu. Burada ayrıca tarikatın üst rütbeli bilim adamı Agnus ile de tanışıyoruz. Kendisi tarikatın iblis güçleriyle olan yakınlaşmasının ardındaki zekaların başında geliyor. Yani Nero belki başlarda Dante'nin kötü adam olduğunu düşünmüş olsa da oyunda ilerledikçe aslında kılıç tarikatının kötü olduğunu öğreniyor. Bu iblisleştirme işlemlerinde kullanan şey ise Dante'nin ikiz kardeşi Vergil'ın kılıcı Yamato. Ulan şerefsiz, olmadığın yerde bile kötülük salgılamayı başarıyorsun ya. Bir şekilde başarıyorsun. Lan bir git artık lan. Nero, Agnus'un tesisine vardığında kırık Yamato Nero'nun varlığına tepki veriyor ve düzelerek eline doğru uçuyor. Nero, Agnus'un saldırılarını kendi arkasında beliren mavi iblis ruhunun da yardımlarıyla savuşturmayı başarıyor ve yorgunluktan bitap düşmüş halde kalıyor. Bu sırada Nero'nun karşısına bu sefer de Credo çıkıyor. O da iblis gücüne sahip. Nero onu yenmeye başarıyor ama zamanlaması kötü. Çünkü tepesinde iblis koluyla dikilirken Kyrie'ye gelip bu sahneyi görüyor ve yanlış anlıyor. Agnus da bu karışıklıktan faydalanarak Kyrie'yi alıp kaçıyor. Bundan sonra Nero yeniden Dante ile karşılaşıyor ama istediği şey onu öldürmek değil. Zaten istesen de öldüremezsin çaylak. Daha pişmen lazım. Kyrie'nin peşinden gitmek istiyor. Ancak Dante buna hemen izin vermiyor. Çünkü o da kardeşi Yamato'nun kılıcını istiyor. İkili bir kez daha kapışıyorlar ve bu sefer Dante galip geliyor. Nero'nun niyetinin iyi olduğuna emin olduğu için şimdilik Yamato'yu kullanabilirsin aslanım diyerek güzel bir dostluğun temelini atıyor. Nero ayrılmadan önce Gloria'ya geliyor ve burada da aslında Gloria'nın ilk oyundaki Trish olduğunu öğreniyoruz. Hadi beline kuvvet aslanım, yalnız çok alışma sahibi var. Bu arada Trish'ten bahsetmiyorum, kılıçtan bahsediyorum. Trish kimseye vermem. Nero Sanctus'a ulaştığında Nero ve Yamato'nun gücünü kullanarak tekrar hayata döndürmeye çalıştıkları devasa şeytan Savior ile de karşılaşıyor. Sanctus, Kyrie'yi kullanarak Nero'yu rehin alıyor. Meğer Savior'un tam gücüne ulaşması için Sparta'nın esansına ihtiyacı varmış ve tarikatın asıl planladığı bunun için Dante'yi kullanmakmış. Ama flash, flash, flash. Nero da Sparta'nın soyundan geldiği için Dante yerine Nero'yu kullanmaya karar veriyorlar. Bunda da başarılı oluyorlar. Ve Nero Savior tarafından absorbe ediliyor. Agnus Yamato'yu kullanarak cehennem kapılarını açıyor ve iblisler şehre doluşmaya başlıyor. Bu noktadan sonra işleri toplamak tabii ki Dante'ye düşüyor. Önce opera binasına gelip Agnus'u öldürüyor, sonra Yamato'yu alarak cehennem kapılarını yok ediyor. Sanctus ve Savior'la karşılaştığında ise acı gerçeği fark ediyor. Savior'u dışarıdan öldürmek mümkün değil. Dante Yamato'yu Sanctus'un göğsünden içeri sokup Nero'ya veriyor. O da Savior'un içinde Sanctus'u mağlup ederek Kyrie'yi kurtarıyor. Klasik ve karışık gibi gelse de günü kurtaran kahramanlar oluyorlar. Nero nihayetinde Devil Bringer yeteneğini kullanarak Savior ve Sanctus'u yok ediyor. Dante ise Yamato'yu geri almıyor ve Nero'ya emanet ediyor. Adam, adam, adam gibi adam. Emeği geçenler listesini yani Credits'i izledikten sonra gelen sahnede ise Trish, Lady ve Dante'yi ünlü dükkanımızda görüyoruz. Burada Dante'nin okuduğu derginin adı Two Hand, Two Handguns ve iç sayfalarında da Devil May Cry dört ve A Bomb and Ivor başlıklarını görmek mümkün. Lady tam dükkandan çıkacakken yeni bir telefon geliyor ve üçlü birlikte yeni bir maceraya atılıyorlar.
You're a lifesaver. Now I can finally do my job in peace.
If it was a lifesaver gig, then don't you think we deserve a little more? You call this sincerity?
More? Was it not your fault that things escalated to the level that they did? Bringing Sparda into the spotlight?
Hey, I was just getting to the good part.
This is your case too, Dante.
<sighs> Yeah, well, we take what we can get, right?
Well, then it's settled.
Devil May Cry. It's a customer with the password. They're nearby. What should we do?
You need to ask?
Can I come along?
Do what you want, but don't expect to get paid.
There's something so exciting about all this. You think so, right?
I won't lie.
Okay. Are you ready? Yeah! Then come on, babes! Let's rock!